Kayserispor Fenerbahçe maçı var. E, Maçın skoru ne olur?
üç bir olur.
Kim kazanır?
Fener.
Neden Fenerbahçe?
Yani favori yani şu an formda. Tadiç'te, Dzeko'da. Atarlar yani iki tane.
Ya iki bir Kayseri ya da iki iki beraberlik. O durum hakkında bir şey çok fazla takip etmiyorum. Yani çok güzel ilerliyor yani şu an. İlerleyiş çok iyi. Böyle devam etmesi umut ediyoruz.
Sonuç gönlümüz Kayserispor'dan yana ama Fenerbahçe Fenerbahçe takımımız güzel olduğu için yani Fenerbahçe kazanacak.
Fenerbahçe,
Hangi takımlısın?
Gönlümüz Beşiktaşlıyım ölümüne kadar ama Kayserispor yenmesini tabi isteriz ama Fenerbahçe daha iyi ondan. Ligde üçüncü. İyi, şu anlık iyi.
üç bir Fenerbahçe alır. Zorlanır abi. Ben Fenerbahçeliyim. Kayseri Lig'de çok iyi gidiyor. yedi maçtır kazanmıyor büyük ihtimal.
yedi maçtır galip geliyor.
Evet.
Bir beraberliği.
Zorlar Fener'i de ama Fenerbahçe alır. Dzeko falan da yok. Ee, biraz da eksiğimiz var. Bilmiyorum, üç bir ama kazanacağız. Vallahi abi son zamanlarda çok iyi gidiyorlar. Geçen seneye falan bakarak güzel gidiyorlar yani.
Kayserispor'u alır. Çünkü ben Kayserispor'un oyununu çok beğeniyorum. Ben alır diyorum yani. E, tamam Fener de çok güzel oynuyor ama Kayseri'nin oynayışı güzel. Ben Kayseri alır diyorum. iki bir veya üç bir alacak ya da veya üç bir veya iki bir Kayserispor alacak.
Peki golleri kim atar?
Golleri iki tane şey atacak Mehmet Yan. Ya üç tane atacak rahat Mehmet Yan. Veya iki tane atacak. Hat-trick yapacak.
Fenerbahçe üç iki alır diye tahmin ediyorum. Sporun gidişatı çok mükemmel. Yani beklentilerinin üstünde bir takım olmuş maşallah. Muhtemelen mükemmel bir maç olur. İzleyiciler iyi bir maç seyreder.
iki bir Kayseri alır abi.
Kayseri'nin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi abi, ligde üçüncü sıradayız. üç puanımız silindi halde üçüncü sıradayız. İnşallah bu şekilde bitireceğiz.
Kayserisporlu musun?
Evet abi.
Tabii ki de ben e, Fener'in ilk başta Kayseri olacağını düşünüyorum ama temennimiz iki bir şeklinde Fenerbahçe'yi yeneceğimiz Kayseri'yi. Üçüncü sırada yani beklenmedik bir durum bence değil mi? Yani ki yeni yeni gördüğümüz skorlar falan. Hani ama yok e, alırız diye düşünüyorum ben. Pek bir şey de demeyeceğim şu an.
Fenerbahçe üç bir alır. Benim için böyle geliyor. Yani şu an çok formdayız bildiğiniz gibi. Gelene dört, gidene beş atıyoruz. Daha fazla söyleyecek bir şey yok.